Telefon.
Merhaba arkadaşlar. MC Kardeşler bölüm 1'e hoş geldiniz. MC Kardeşlere başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar MC Kardeşler ne diye sorarsanız hemen açıklayayım arkadaşlar. Minecraft kardeşleri. MC biliyorsun Minecraft. Herkes biliyordur herhalde.
Aha vallahi abi.
Cem'le beraber oynuyoruz. Merhaba Cem.
Merhaba Aybars.
Bugün onunla beraber Survival oynayacağız. 20 25 20 dakika. 25-30 dakika boyunca hemen koyunların yanına dolmuşuz. Hemen şu koyunları keserek.
Bir yatak yapalım.
Evet. Yani odun yok. Ha, odun da var. Tamam, güzel.
Odun alırız ya. Yağmur ormanlarında doğduk.
Yağmur yağmıyor ama. Arkadaşlar Yiğit Çakır arkadaşım söylemiştim. Yaptı arkadaşlar bütün kanalımı yeniden tasarladı arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben YouTube iş ortamı başvuruyorum. Artık para kazanmak için. Yeteri kadar video olduğunu düşünüyorum. Öyle Hexxit serisi gelecek. Merak etmeyin.
Nereye gidiyorum? Neyse. Takıl kafana göre.
Koy. Hexxit serisine başlayacağım arkadaşlar. Minecraft fazla, yani fazla bölüm sarmıyor biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Aha maden buldum kardeşim. Aha bulmamışım. O Cem odun bulmuşsun.
Hemen bir ev yapalım. Ya, biliyorum ben pek güzel geçmiyor ama.
Aha.
Seriye devam eder miyiz sence?
Bir 4 bölüm çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün okullar tatil oldu. Gerçekten çok iyi bir şey. Okulların tatil olması. Video çekebiliyoruz. Geç akşam niye doğduk biz yahu? 6 tane odunum oldu benim Cem. Ay 6 tane yatak. Odun topla.
Benim yiyeceğim hiç yok.
Odun topla.
Ne yapıyorum acaba?
Ha gördüm. Hadi odun getir. Odun getir eve.
Odun yakacak lazım bize. Tamam getiriyorum. İşlenmiş mi olsun?
Tabii ki. Neredesin baba ha? Dur ben ver odun, odun ver.
Odun mu? Yoksa değil mi?
İşlenmiş odun ver kardeşim ya.
Abi dur bir şey yapacağım. Balta yapacağım.
Cem sende internet var mı?
Ya boş ver interneti. Sende var mı?
Niye? Bende ünlemli.
Ben bilmiyorum bende var mı. Bende öyle bir şey yok.
Arkadaşlar 38 aboneye ulaştık. 100 aboneye ulaştığımızda arkadaşlar ben
Ne istiyorsun sen şimdi?
odun odun.
Odun mu? Al sana odun o zaman. Bak orada. Gaz. <laughs>
Heh, tamam.
Al sana odun. Al hadi al al. Al. Ben senin için kazayım. Al. Al.
Gerek ya. Heh. Şöyle bir yapayım.
Ben acaba sesi neden kapattım?
Evet, siz gelmeden önce Hunger Games oynuyorduk ve feci ezildik Cem'le. Yalnız feci açım ha. Gel bir uyuyalım. Yatak yaptım yan yana. Cem hadi gel uyuyalım ya.
Hadi uyuyalım hadi.
Şimdi yemek lazım bize. Yemek. Ha, tavuk gördüm sanki uzakta. Koşamıyorum da ya.
O kadar aç mısın ya?
3-3 kalpli.
Bir yatağı.
Çok fazla koyun var.
Hı?
Koyunlardan da yemek çıkmıyor. Ha, domuz buldum kardeşlerim.
Al, verimli bölgede doğduk.
Domuz eti yemek haram ama şu domuzların da bakışını seviyorum ya.
Bir kere onu bir düzeltme yapalım. Şey olunca haram değil yani, onu bir söyleyelim öncelikle. Böyle aç durumlarda yiyince haram olmuyor.
Aha, bal kabağı. Bal kabağı görünce şaşıyorum.
Kanki bugünden sonra galiba yani çıkmadı dün.
Ne?
Zombi falan.
Yok, çıktı da biz görmedik.
Hayır ben...
Barışçıl'da mıyız yoksa? Ay yok, barışçıl'da değiliz.
Hayır değiliz değiliz. Değiliz.
Ha?
Barışçıl'da olsak acıkırdık.
Acıkmayız.
Acıkmazdık.
Ben de bunu niye söyledim ki? Gelin lan!
Biz barışçıl mı oynuyoruz Aybars'cığım?
Arkadaşlar ben videoyu her izlediğimde, Minecraft Survival bölüm 1'i izlediğimde feci bir hayvan katliamı yapmışım. Kendimi kınadım yani. Yemek. Cem, ben maden bulmuştum.
Ey kardeşim.
Şimdi oraya gidelim, taş kazak.
Ben taş kazıyorum zaten şu an.
Ha. Dur ben sana yemek vereyim. Ah.
Donanım yapacağım ya taştan. Hani daha demire geçene kadar bildiğin gibi. Uzun. İnek falan yok mu ortalıkta ya? En iyisi inek ya.
Ya bu domuz vardı, domuz şey yaptım. İşte MC Kardeşler serisine tekrar hayır, tövbe tövbe. Tekrar tekrar hayırlı olsun diyorum.
MC Kardeşler serimiz.
Sanki ben senin için şu anda kılıç da yaptım.
Ben kendime kazma yaptım, ben yapmam bana.
Taş mı?
Yok.
Al ben taş yaptım. Gel vereyim sana.
Hava mı atıyorsun?
Aa, atıyorum lan. Gel getireyim.
Neredesin?
Sen neredesin?
Ben buradayım. Sen neredesin? Ha, gördüm seni.
Ve sana seni kutsuyorum.
Dırı.
<laughs> Seni bak nasıl kutsuyorum. Düdüt.
Ben de eğiliyorum biraz.
Düdüt. Al. Bu da bu hareketli değil o zaman al. Al.
Arkadaşlar Survivor. Bu ne ya bu? Ha. Survivor'da arkadaşlar Minecraft Survivor Burak oyunları. 11 oyumuz oldu. Gayet güzel. Beklediğim kadar oy oldu. Daha fazla istiyorum. Tam tamına 190 tane.
<laughs> Beşinciyi geçmek için.
<laughs> 190 tane istiyorum.
<laughs>
5. adamı geçmek için.
Bir şey değil yani.
Evet yani çok fazla bir oy istemiyorum sizden. En fazla 190 yani.
İşte hepiniz verseniz yetiyor. Abi madene düştüm kazarken. Böyle altınızı kazmayacaksınız. Kanki beni kurtar.
Kaz işte ne güzel maden.
Abi ben beklenmedik bir anda madene düştüm. Ha.
Abi ben az önce şurada bir yerde maden bulmuştum da.
İşte ben de o madene düştüm abi.
TP olayım o zaman. TP. Cem 1, 2, 6. Aa, hileleri açık bıraktık sadece TP olma. Aa, sadece TP olmak için yalnızca bayağı güzel bir yer.
Dur. Sen burada kal.
Kamil. Sen ne yapıyorsun ya?
Abi ben burayı kazıyordum ama altını bak şuradan ben kazıyordum. Al. Ah. Burası da geçiş yolu. Buraya ben ilk bölümden maden bulduk.
İlk bölümde maden bulmak çok mu zor?
Değil mi?
Zor mu?
Değil mi?
Zor mu? Değil mi?
Yoksa değil mi? Abi yiyecek hiç yok.
Abi kar yağmıyor ya.
Abi kömür falan bulursan kaz. Şey yaparız. Gerçi o.
Sabah lapa lapa kar yağıyordu da arkadaşlar. Şimdi durdu ve yerini yağmura bıraktı. Kocaeli'de.
Kanki sana mimarlık harikalığı bir yol yaptım.
Uy. Hiç güzel değil. En azından çıkmamıza yarayacak.
Ha. Gerçi kafan çarpıyor çıkarken ama olsun.
Senin bugün çarpıda yaptığın gibi.
<laughs>
<laughs>
Aman. Çok güvenli bir yol gördüğün gibi.
Aa, bakalım. Aha demir. Demir.
Kömür. Ben de kömür var.
Bu arada buradan demir diye bir arkadaşım ona selam olsun.
Sanki bizim yok.
Demir Güler. Şimdi reklam yapmayalım.
Sessiz ol lan. Kes orayı. Biple.
Bip.
Lütfen bunu hafızanızdan silin.
Oha! Biple dediğinde Aybars'ın yaptı. Bip. Cem'in yaptı. Derhal burayı terk et. <coughs> Creeper gördüm. Hayırlı olsun. İlk Creeper'ımızı da gördük. Oha, zombi sesi de duyduk. İlk zombi sesimizi de duyduk. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. İyi ölümler diliyoruz.
Bayağı kömür var ya.
Abi ben şu anda bayağı bir kemir buldum. Kemir. Sen kaç tane kemir buldun?
Ben 7 tane kemir buldum.
Bu kadarcık mı? Ben şu anda 31 tane.
Demir.
Demir değil ya. Kemir.
Kömür. Ben de 31 tane.
Bu bize niye anlatıyor?
<laughs>
<laughs> Bilmeyen arkadaşlar için söylemiyorum. Abi gel hayvan keselim.
Bekle kardeşim ya. Ya çıkış yolu buldum.
Onu ben yaptım.
<laughs> Hayır sen yapmadın. Bildiğin güneşi gördüm.
Güneşi gördüm. Oo Aybars ne zaman gördün?
Allah. Ha düşüyordum lan. Lag oldu. Ya, lag oldu, düşmedim.
Şimdi ben... Abi hiç yiyecek yok ya.
Aha su lan.
Abi bir ev yapmaya ne dersin?
Ev derim. Aha ben yalnız bildiğin şeyden çıktım ha.
Neden?
Bildiğin bizim crafting'in oradan çıktım abi. Aa sen de buradaymışsın.
Tamam orayı ben yaptım zaten.
Selam olsun. Burası değil ya.
Neresi değil burası?
Şurada, ben de şuradan çıktım. Şu kumun oradan.
Ha.
Ha. Arkadaşlar bu arada Cem bizde.
Yani yoksa bu oyunu nasıl oynarız?
Skype'ten konuşmuyoruz yani.
Doğal.
Ocak yaptım. Şöyle bir.
Şimdi biz abi ben açıkçası 3 tane 3 butluk canım kaldı.
Dur ben demir üretiyorum. Sakın elleme. Kaç?
3 but.
Lan kimler o?
Zombi. Sabah sabah yana yana gelmiş sana.
Bir dakika. Zombi sen hayırdır? Nerede bu?
Öldü oğlum öldü.
<laughs> Hayırdır o ya? Öleceğini bile bile. Hadi öleceğim. Bari birkaç şey mi yapayım demiş.
Zaten yanıyorum demiş.
Yemek. Yemek. Aa, benim yemeğim var. Dur lan pişireyim.
Vay abi.
Bir tane daha.
Abi buradan göç edelim. Bende hiçbir şey yok ve ölüyorum şu anda.
Amin. Öldüreyim mi seni? Oha lan.
Oyundan çıktım.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndüm. Bir anda oyundan çıktı. Kusura bakmayın onun için. Java mı gidiyor bende ya? Heh. Oldu.
Ben bu demirlerden azıcık koklayabilir miyim?
6 tane aldım, sağ ol. O demirleri ben toplamışım zaten. Dur şu ikisini de alacağım.
Azıcık.
Lan almışsın bir tanesini.
Azıcık. Abi şunu da alayım, bir de bir tane daha var.
Hayır, senin de demirin var.
Yok.
Aa, yok mu?
Hayır.
Al o zaman.
Bir tane daha versene kanka.
Tamam. Paylaşımcı olayım.
Lütfen bize verin.
Al, attım.
Heh.
Dur ben yemek pişireceğim, sen de alırsın. Üçü senin, üçü benim, ikisi senin.
Hani nerede oğlum? Ben ölüyorum zaten.
Fırında ne?
Fırındaki yemek.
Lan yataklarımız nerede?
Abi. Oğlum bu ileride kaldı. Biz onları bıraktık.
Ha şurada.
Abi buradan göç edelim bence en yakın zamanda.
Ev yapalım oğlum buraya. Maden de burada göç.
Buraya.
Ha.
Yok. O zaman ben buraya bir köprü yapayım. Karşıya geçeriz. Çok mantıklı oldu ya.
En çok canı veren herhalde şey ya. Ay yiyorum yiyorum.
Sanki ben buraya bir şaheser bir köprü yapacağım.
Şu anda feci lagdayım ha.
Şu anda feci köprü yapıyorum baksana. Sen hayatında
Ha oldu ya.
bu kadar büyük köprü gördün mü?
Bakayım. Gördüm. Ya ne oluyor ya?
Yandan düşme ihtimal.
Arkadaşlar bir dakika.
Ya.
Arkadaşlar geri geldim.
Ben de öldüm.
Cem öldün mü? Oha, eşyalarını alayım lan bari. Ya da sen eşyalarını alırsın. Ben hiç dokunmayayım.
Abi az önce yarım kalp canım gitti düştüğümde. Yok. Az önce çok fazla gitti, şimdi yarım kalp gitti. Bu nasıl adalet? Bu adalet mi?
Çok hızlı koşuyorum, yaşasın.
Sanki malzeme bitti.
Ne bir malzeme mi?
Köprü yapıyordum ya.
Dur, bende de 40. Bende de var.
At.
Atıyorum.
Atayon at.
Ya koy, köprüye gerek var mıydı?
Var abi.
Yan tarafta zaten bir şey yok ki.
Sen hayatında bu kadar güzel köprü.
Şimdi.
Bak zombi nasıl gelecek yoksa bize? <laughs> Gel zombi arkadaşım. Arkadaşım benim bir kılıcım düşmüş.
Allah ekber.
Kılıcım nerede? Neyse.
Ya mal düştü işte oraya. Aybars bak orada bizim size çok sevdiğimiz böyle mor gözlü bir insan var.
Kim o?
Şurada bak. Dur selfie.
Enderman.
Selfie çektireyim bir tane. Vıcık vıcık yapmaz değil mi? <laughs> Bakma ona.
Allahu Ekber. Enderman'e dalmak gerek. Cem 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 Cem. Hayır.
Lan bana da vuruyor lan. Bana başkası bana zor.
Benim eşyam nerede? Allah. Cem.
<laughs>
Oh, dondular.
Oyunun amına koyduğun için teşekkür ederiz.
Abi.
Oğlum bakmasana ya.
Abi bana şöyle spiderlar dalıyor. Öldüm. Benim eşyalarım nerede ya? Ben nerede öldüm? Ya eşyalarım.
Tamam buluyorum.
Kardeşim ben nerede öldüm?
Burada, burada.
Ha.
Gel gel burada.
Ha.
Senin yapacağın işe tüküreyim ya.
Aldım hepsini.
Gördüğünüz gibi barışçıl da oynamıyoruz.
Kılıcım nerede? Cem kılıcımı ver.
Ben dedim.
Ha şuradaymış. Şimdi onların hepsini.
Ha tabii canım. Dalacağız mı?
Barışçıl'da mı?
Barışçıl da değil abi şu an.
Ya Cem Barış.
Ha?
Barışçıl'da şu anda.
Hayır.
Evet.
Hayır abi. Bak şurada bir iskeleton gördüm.
Evet. Hani?
Bak şu tepede abi. Köprünün oradan git.
Aa skeleton. Enderman nerede?
Enderman bilmiyorum. O vıcık yaptı böyle diye gitti böyle.
Öldürdü lan beni.
Abi dalmasana şöyle şeylere ya. Süperman misin oğlum sen?
<laughs> 3 tane zombi var.
Sana arkadan mesajlarını iletti. Aa, o blok kazdığın için teşekkür ederim arkadaşım. Bu blokları değerlendireceğim.
Creeper sağ olsun. Şu Enderman'i ben bulacağım oğlum. Seni bulacağım oğlum.
Ya. Uf, oğlum boş ver ya, ölmeye gidiyorum tabii. Cıvıtma oğlum, ilk bölümden cıvıtma.
Yok oğlum Enderman'i bulmaya gidiyoruz. Enderman'i bulmak da mı suç? Benim adım bomba, soyadım ölüm.
Ya şimdi gideceksin öleceksin. Bir gel madene inelim. Orada sana bol bol Enderman buluruz.
Enderman.
Herobrine buluruz.
Enderman. Ha?
Sana Herobrine buluruz.
Enderman. Enderman. Oha ya zombiye vuramıyorum. Yine lag. Her zaman gibi yine lag.
Yok orada değil.
Evet. Aa!
Orada zombi yok ki lan.
Var.
Bende yok.
Hem de 3 tane, 3 tane. Bak gel.
Ha, şurada var. Buna sok.
Benim adım bomba, soyadım ölüm.
Lan tabii canım, bunları ninem de öldürür ya.
Savaş!
Hadi kolaysa zora geç.
Bizim adımız. Ha, ok buldum yalnız yerde. Ha, o mürekkepmiş hala. Abi yine dondular bunlar bende. Heh.
Abi biz.
Cem sen dondun bende. Ya öf ya.
Ya abi Spider-Man'ler de oluyor ya. Peaceful'a bakma.
Bir dakika arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar tekrar. Bayağı donup duruyor. Bayağı da videoyu bitirdik. Yani durdurup tekrar başladık. Durdurup tekrar başladık. Ha, çok moralim bozdu bu iş. Bunu halledeceğim eninde sonunda. Yine dondu bakın.
Abi yemek bulmamız lazım yalnız. Bir yatalım bence biz.
Olur.
Bir yatalım. Zombiler gelmeden bir yatak. Yat. Yat. Yat.
Doktor Aybars benim adım. Aa, şarjım çok az. Birazdan bitiririz videoyu. Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aferin, arada bizi de kıyıyorsun.
Gülünecek ne var? Gülüyor muyum? Ben gülüyor muyum? Evet.
Oo, mağara buldum.
Ben de mağara buldum yukarıda.
Abi yukarıdaki dünyalar ne böyle? Aralıklı aralıklı.
Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan.
Sanki güçlendirilmiş gibiyiz yani. Neredesin ulan?
Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan. Aha. Kömür. Yandı buralar. Aybars'ı kaybettik. İki tane kömür için beni buralara getirdiler ya. Şuraya da. Şu kömürleri de alayım. Öleceğim. Evi kaybedeceğiz. Gerçi ev yok.
<laughs>
<coughs>
Özür dilerim.
Bak yine lag. Ha yokmuş. Lag yokmuş. Arkadaşlar laglar için kusura bakmayın. 30 FPS'de oynuyorum ama internet zayıf.
Abi.
Arkadaşlar bu arada Reis Aykut'a da abone olmayı unutmayın. Pardon, Aykut Reis'e. O da kardeş kanallarımızdan bir tanesi. Diğeri her yönden oyun biliyorsunuz. Ve The Warlock. Onlar da Aybars Oyundan'ın kardeş kanalları. Cem de Aybars Oyundan'ın ekibinden biri.
Kanal yok garipcağızın.
Evet, kanalı yok ama o da garipcağız. Ben de çekip duruyor işte. Çocukcağız.
Biz de çocukuz.
Şurada demir var ama bunu alamam. Neyse arkadaşlar, ben burada bitiriyorum. Aybars Oyun'da Minecraft MC Oy kardeşler bölüm 1'inde sonuna geldik. Birazcık laglı bir bölümdü. Kusura bakmayın. Ama olsun, sapıttık biraz. O da kusura bakmayın. Bugünlük bu kadar bizden. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.